Ya siz de çekebilirsiniz tabii yani ekstra.
Kapıdan.
Yuppi. Bugün bizim günümüz. Aynen. Biz de arkadaşlar galiba çıkabiliyoruz.
Niye çıkabiliyorsun?
Ben neden böyle istediğimiz gibi dışarı çıkabiliyoruz.
Çıkarsınız ama maskesiz de. Maskesiz değil. Maskeli.
Dezenfektan ister misiniz?
Tamam, siz de çocuklara.
Çocuklara dikkat edelim. Tekrar hoş geldiniz. Alın yavrum bakayım.
Kızılay'ın ikramıdır.
Emir
Çok sürmeyin ama.
Buna da istiyorum. Sadece biraz.
Ankara'nın kalesi, miskedine sillesi. Ankara böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı? Küçük hanım şamama, her gün gider sinemaya hamama. Her gün gider sinemaya hamama.
Ben de şuna vereyim.
Evet.
Şimdi hanginiz aldınız? Herkes aldı değil mi? Rümeysa'ya da aldı.
Etkinlik hakkında Fatsa, Ünye ve Çevre Şehit ve Gazi Aileleri Derneğimizin etkinliği olarak yaklaşık pandemi süreci boyunca ülkemizde yaşanan koronavirüs nedeniyle sokağa çıkamayan şehit çocuklarımızın, şehit ailelerimizin çocuklarının bu süreçte yaz sezonunda açılmasıyla beraber ilk gemi turunu bu etkinlik çerçevesinde pekiştirelim dedik. Hem onlara bir moral olmuş olur, hem de dışarıya ilk adımlarını atmanın vermiş olduğu güzellikle beraber böyle bir gemi turu etkinliği düzenlemiş olduk derneğimiz olarak. Yani çocuk olarak şehit çocuğumuz, gazi çocuğumuz olarak 55 ailemiz katıldı, çocuğumuz katıldı. Aynı zamanda Bu yaz boyunca bu makaracı teknemiz Ünye'mizde şehit ve gazi ailelerimize ücretsiz olarak hizmet verecektir. Tekne sahibi kardeşimize ayrıca teşekkür ediyoruz.